Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
on altı senedir yapıyoruz bu işi. Şu anda bu Trump'tan dolayı sürekli altın yani alt, yükselip düşüyor yani çok hareketli piyasalar bu Trump'tan dolayı ani ani kararlar veriyor, böyle geri dönüşler yapıyor. Onun için altın sürekli gidip geliyor yani. Şu anda Cumhuriyet altını yirmi yedi buçuktan satıyoruz yeni Cumhuriyet altını. on üç bin yedi yüzden de yarımı satıyoruz. altı bin dokuz yüzde çeyreği satıyoruz. Yani şu anda fiyat geçen haftaya göre biraz yüksek.
Peki geçen haftaya göre ne oldu da altının fiyatı tekrar yükselmeye başladı?
Bu işte ani kararlar çok şey oluyor yani bu dünya borsasını etkilediği için bu Trump'un mesela ani kararları mesela. Bir karar veriyor sonra geri dönüşüm yapıyor mesela geri dönüyor kararından. E işte böyle bir yükseliyor bir düşüyor.
Peki önümüzdeki günler
En büyük etken de bu Trump'un ani kararları.
Peki önümüzdeki günlerde altın herhangi bir yükseliş bekleniyor mu ya da bir tekrardan bir düşüş?
Alt, altın her zaman yükselir yani genel olarak yükselme meyline daha çok yüksek. Çünkü dünya piyasasında e, çoğu devletler altın alıyor. Yani altın alımları çok. Altın da yükselir büyük ihtimal. Ufak tefek düşüşler olsa da yani yükselir.
Şu anda Şanlıurfa'da e, altın ne durumda? Vatandaş gelip alabiliyor mu?
Şu anda Cumhuriyet şey altın konusunda altın vatandaş şu anda panikteler. Mesela düşüp yükseldiği için bazıları satıyor, bazıları alıyor. Yani işe e, ihtiyacı olan satıyor yani. Genelde bu pamuk sezonu açıldı, masraflar falan var. Onun için altınları satıp pamuğa yatıyorlar. İşte pamuk tohumuymuş, gübresiymiş. Buna bu sene zaten çiftçiler biraz sıkıntılıdır. Genelde altınlarını satıp pamuğa yatırıyor yani.
Yani şu anda Şanlıurfalılar altını bozdurma.
Genelde bozduruyor. He. Yani şu anda pamuk ekiminden dolayı biraz bozduruyor yani altınları.
Peki Şanlıurfa'da düğün sezonu da aynı şekilde beraberinde açıldı. Şu anda altın yapmak isteyenler herhangi bir zorluk yaşıyor mu?
Altın yapanlar yani şu anda zorluk yaşıyor tabii. Zorluk yaşıyor. Altın çok yüksek. Altın çok yüksek. Biraz zorluk yaşıyor yani. Şu anda altın aşırı derecede yükseldi yani.
Peki vatandaşlar daha çok hangi e, altın türünü alıyor?
Ama genelde ticaret için Cumhuriyet altını alıyor ticaret için. Ee, işte süslenmek için de yüzük, küpe, frenk bağı, Madonna falan o tür şeyler gidiyor yani şu anda.